Ay, ben yalmayı unuttuk ya. Sabri istediydi tüh. Vallahi ben pazara falan geri dönemem. Hem bu çocuğun da isteği bitmiyor. Ben anlamadım. Ne zaman evine geri dönecek? Ne yapalım? Kızım git mi diyelim yani? Anası babası çağırınca gider belki. Ay bak Allah'ın işine. Nermin abla, biz de senden bahsediyorduk. Ee, seni arayacaktık hayırlı bir iş için. Hayırdır? Neymiş o? E ee, şimdi sabri bizde ya. Biz de diyoruz ki bir öyle bir kız bulalım, onu baş göz edelim hayırlısıyla. Ee, olmaz. Olur mu öyle şey canım? Siz nereden bulacakmışsınız Allah aşkına? Vallahi artık kim denk gelirse. Bekar olur, dul olur, yaşlı olur, genç olur, kör, topal. Kısmet bu işler artık biliyor. Maşallah annemin de kafası açıldı. Tüm eş, dost, akraba, evliliğe yaşı tutan herkesi değerlendiriyor şu an. Nermin, çok iyi eşleşmeler var kafamda. E, siz iptal edin o işi. Ben konuşurum Kadir'le. Hı. İptal edin. Ha iyi. Koş konuş o zaman. Hadi geç kalk. Koş. Konuşuyorum. Allah senin iyiliğini versin. Nereden geliyor böyle şeyler aklıma? Senin bu gelinin var ya oho. Ay bir morallerim düzeldi. <laughs> Biraz peşin verenlerin haricinde herkes defteri yazdırmış. Ne yapacağız? Vallahi bu böyle olmaz kızım. Bizim zengin muhitlere falan açılmamız lazım. Yiğit diyorsun o zaman. Yok yok olmaz onlar olmaz Rıza çok kızar. Ya anne nereden duyacak Rıza ya? Olmaz kızım ben yalan malan söyleyemem. Ama onlar kendileri gelir de görürlerse ha o zaman olur. E ee, o da kolay. Biz dünürleri hiç yemeğe almamıştık ki. Çağıralım gelsinler. Ha tamam. Tamam tamam. Ben ararım. Ama önce şu hesabı bitirelim bakalım, dur. Bakayım. Ayfer on lira vermiş. Anne, sen öyle. Ay vallahi fıstık gibi oldun ha. Hakikaten. Hoş geldin Rıza. Bakıyorum da kuyruğun Sabri yanında değil. Babası geldi. Evlendirmeyeceğim diye söz verdi, oğlan da gitti. Sizin parmağınız yok inşallah bu işte. Ee, yok oğlum ne parmağı? Ne oluyor diyor? Böyle sen... yapacağız. <laughs> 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 anne sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun <laughs> anne sen ne yapıyorsun ya? Ya ben elli kere demedim mi bunlar sürüp sürüştürülmeyecek diye? Ya oğlum akşam misafir gelecek. Ne var? Biraz sürdük sürüştürdük. Bunlar hep senin başının altından çıkıyor Nazmiye. Ay sana da aşk olsun yani. Kafana tuğla düşse benden bileceksin. Kadının canı çekmiş. Ne var yani değil mi anne? He. Canım çekti. Şimdi yer dağılım gelecek. Sürmüş sürüştürmüş. Ben böyle yanında kupkuru mu durayım? Ya koca koca kadınlarsınız ya. Ayıptır ya. O ne öyle sidik yarıştırır gibi be? Sen kadınların işine karışma. Hadi git. Tamam. Ayrıca ben de daha fazla sürüncem. Haberin olsun. Ya sabır ya. Selam. Ay hiç kusura bakma Rıza'cığım. Böyle soluk soluk çıkamam misafirlerimin karşısına. Ne öyle aç bırakılmış gibi? İnsan şu ekmeği alır, ekmeği. Sür sür. <laughs> pek güzel, pek güzel. Bak ne güzel oldu. <laughs> Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar.